Bu şimdi bu iPhone mu?
Recep abim sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben kedi sikiyorum ha.
Oğlum sen manyak mısın ya?
Bak vallahi ben kedi sikiyorum. Bak yapayım mı kedi? Duyacak mısın sesini?
Aga sen manyak mısın? Sen ne yapıyorsun ya?
Bak vallahi ciddiyim bak şimdi.
Ha?
Duyuyor musun?
İyi senin ananı sikeyim amına kodum sapığı seni.
Bak duyuyor musun?
İyi amını sikeyim senin. Kediye kadar başka bir hayvan bulamadın mı amına koyayım damacana sik be. Kedi ne be?
Bak. Bak şimdi.
Ana. Ana. Makineyi bu anasını sikeyim. Bu ne yapıyorsun sen daha? Abi rahat bırak hayvanı amına kodum salak seni.
Bak bak şimdi blowjob yapıyoruz bak.
Ananın amını yaptı orospu çocuğu. La hayvanı, bana bak hayvanı rahat bırak hey.
Alo.
Hayvanı rahat bırak götünü siksin hayvan senin. Öbür dünyada o sikecek senin götünü haberin olsun. Amına kodum salağı sapığı seni. Satanist misin sen be? Kesiyorsunuz mu hayvanları? Ne yapıyorsunuz orada? Bana bak kesiyorsunuz mu hayvanları orada hey? Vereceğim polise numaranı.
Yok. Yok biz sadece sikiyoruz.
Allah belanızı versin be. Allah belanızı. İnşallah ısırır sikini de siksiz kalırsın amına kodum salağı seni.
Ama çok da...
Yazık günah değil mi hayvana be?
Sen hiç hayatında kedi sikme.
Allah belanı versin. Ay nasıl konuş? İyi amına koyayım. Bu nasıl bir sapıksın sen ya? Nasıl bir tarikatsınız amınıza koyayım ya? Ne içiyorsunuz? Nasıl, ne yapıyorsunuz siz ya?
Hiç hayatında yapmadın mı kedi?
Oğlum sen kaç yaşında adamsın? Kediye kadar bir şey bulama. Elini yap be oğlum be. Hiç mi baban anan öğretmedi sana nasıl yapacağını?
Ya bizim köyde böyle biz bir tarikatız. Kedi köpek sikiyoruz.
Ay köyünüzü sikeyim sizin aptal herifler siz ya. İyi ananızın amını sikeyim ya. Mal mısınız oğlum? Kediye kadar hayvan yok mu amına koyayım? Eşek sikin ya. Koyun sikin, eşek sikin, ne bileyim. At sikin amına koyayım. Kedi ne ya?
At tepik atıyor at. At yapamıyoruz. Tepik atıyor hep.
Ah aptal herifler siz ya. Ulan kedi ne ya? Ben bunu bu akşam ilk defa duydum bak. Ah.
Senin şey duymadın mı?
Kıpkırmızıyım ya.
Kedi sikenler Harp köyü.
Allah Allah ananı sikeyim ya. Kedi nedir ya?
Ama çok bak şimdi bak. Bak şimdi.
Ya amına kodum pederastları size Allah belanızı versin ya Allah.
Bak ama çok tatlı oluyor bak dinle.
Yapma hayvanı rahat bırak be. La yapma hayvanı rahat bırak yazık günah hayvanı amına kodum sana hey. Allah belanı versin. Hey ananı sikeyim hayvana yazık günah be hey yapmayın hayvana hey.
Tamam dur bitti. Oh. Oh.
Hayvanı rahat bırakın alo.
Tamam dur. Oh. Tamam. Hasan takılacaksın al takıl Hasan. Tamam. Oh.
Hasan takıldıysan al takıl diyor. Bunlar ne yapıyor hayvana ya? Söyle bana yerini polis yollayacağım sana ananın amını sikeyim hayvanı sikiyorlar hey.
<coughs>
Hayvan sikiyorlar hey. Uyanın amına koydum komşularımı sikeyim bunu. Sen nerede yaşıyorsun söyle bana ya.
Alo.
Ben seni nereden bulacağım? Bana söyle ben böyle bir şey olamaz. Kedi sikmek ne demek ya? Yazık günah hayvana.
Hakan babanla konuşuyorum Hakan alacağım mı kediyi? Ya oğlum zaten yapmışsın hayvanı delik deşik. Hakan.
Baba bak duyuyor musun?
Murat. Murat kedi sende Murat. Evet Murat babanla konuşuyorum.
Allah. Gideceğim kalpten şimdi. Hangi Murat?
Oğlun da kedicilerden.
Allah belanızı versin. Oğlum oradan benim.
Hayır be salak mısın sen de her sike inanıyorsun amına koyayım.
Bana bak be oğlum.
Efendim?
Oğlum diyeceğim bak oğlum diyorum.
Hı.
Allah rızası için kediye bir şey yaptınız mı?
Dayı yap, duymadın mı sesleri?
Allah sizin belanızı. Allah çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkardı sizin.
Ne demek o şimdi?
Senin çoluğunun çocuğunu kedi siksin demek. Aptal herif. Salak herif.
Ya düzgün konuşur musun lütfen aga? Bak bir kere daha bana küfür edersen yemin ediyorum bir tane 3 aylık kedi var onu alırım şimdi.
Allah belanı versin. Götüne sokun kedi. Kedi siksin seni ya. Bu nedir ya? Vallahi yazık ya oğlum yapmayın etmeyin ya. Bu nasıl bir şey? Siz nasıl böyle bir kafaya uçuyorsunuz ya?
Böyle bizde kafalar Paris.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hey, ben nasıl bir yerdeyim? Hey Allah!
Dur bir dakika 5 dakikaya arayacağım seni tamam mı? 5 dakika.
Kedi siktiriyorlar hey.
Dur bir dakika kediyi değiştirip geliyorum 5 dakika bekle.
Allah belanı versin amına koydum salağa.
Bekle 5 dakika. 5 dakikaya sendeyim. Hadi.